Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, ben Ramazan. Arkadaşlar nasılsınız, iyisinizdir umarım. Bugün arkadaşlar ne yapacağız? Tabii ki herkesin merakı ne yapacağız? Başta da gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bugün e, Valorant'ın yeni Battle Pass'ini inceleyeceğiz. E, daha gelmedi ama sızdırıldı arkadaşlar. Ben de e, internetten buldum fotoğraflarını. Fotoğraflarına bakacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl yapmışlar. Güzel mi? E, hoşumuza gidecek mi? Onlara bakacağız. O zaman videomuza hiç uzatmadan hemen geçelim.
Wait for days,
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die.
Evet arkadaşlar, hemen hız kesmeden başlayalım Battle Pass'imize. Burada arkadaşlar bir tane koleksiyonumuz var. Nitro koleksiyonuymuş adı. Ee, Vandal'ımız var. Odin'imiz var. Guardian'ımız var ve operatörümüz var. Ee, sarı, beyaz ve mor renkleri barındıran bir koleksiyon arkadaşlar. Yani aslında güzel duruyor, şık duruyor ama biraz sade olmuş yani. Ee, pek beğenemedim ben bu koleksiyonu. Aranızda tabii ki sevenler vardır. Ama benim pek hoşuma gitmedi arkadaşlar. Ee, burası bu şekilde. Birinci koleksiyonumuz bu. Hemen hız kesmeden diğer koleksiyonumuza geçelim arkadaşlar. Bu koleksiyona bayıldım. Artisan koleksiyonu ve varyantları diyor arkadaşlar. İsmi de buymuş. Gerçekten çok güzel abi ya. Şu Phantom'a bakar mısın? Bak bak. Ghost'a bak bak. Marshal'a bak. Bucky'ye bak. Abi çok güzel ya. Böyle bir koleksiyon olamaz. Bu gelmiş geçmiş en iyi Battle Pass koleksiyonu olabilir. Di. Ama di. Çünkü abi bak renk e, renk efektleri, aman renk e, seçenekleri de var arkadaşlar. Böyle bir mor rengimiz var. E, ondan sonra kırmızı renk var. Ama arkadaşlar bu olmadı. Yine kılıç gelmiş ya. Yani ne bileyim, kılıç yerine böyle bir tane hançer, böyle bir tane gelmişti böyle altın afet hançer. Onun gibi bir şey gelmiş olsa daha mutlu olabilirdik abi yani. Daha mutlu olabilirdik. Ama buna da şükür yani, güzel. Bunun da rengi değişiyor. Şu zaten aynı e, Oni'ye benziyor şu ikisi. Oni'nin renk paketine benziyor. Bunlar ama çok güzel bak. Ghost'un kırmızı rengi çok güzel. Mor rengi çok güzel. Bu rengi çok güzel. Bir de hangi rengi var? Bir de şöyle bir e, mor rengi mi olması lazım? Yok. Şöyle bir çiçekli rengi olması lazım. Onu koymamışlar. Ama galiba var diye biliyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, hız kesmeden diğer e, koleksiyonumuza geçelim. Varnish ne? Varnish koleksiyonu diyor. Bulldog, e, Stinger, Judge ve Şerif. Arkadaşlar bunu da gerçekten pek beğenmedim. Çünkü ne bileyim çok sade duruyor. Hepsi birbirine benziyor. Bunu da pek beğenemedim ama tabii ki içinizden sevenler olacaktır. Bu da böyleydi. Şimdi hemen oyuncu profil kartlarına geçelim. Burada bu şekilde bir profil kartımız var. Oyuncu kartımız. Ee, Killjoy'un olduğu ve alarm botunun olduğu bir e, kartımız var. Burada o silahların yapılış, işleniş kartı var. Ee, ondan sonra burada asili koymuş. Değişik bir kartımız var. Böyle yürüyen merdivenlerden çıkan bir kartımız var. Şöyle hızlıca çekeyim arkadaşlar videoyu. O yüzden hızlı geçeceğim. Böyle bir kartımız var. Böyle bir Stinger'ın olduğu kartımız var. Phoenix'in kartı var. Reyna'nın kartı var. Of, bu çok güzelmiş. Ben büyük ihtimal bu Battle Pass'i alacağım. Bu arada onu da söyleyeyim. Ondan sonra böyle stickerlarımız var. N T N T N T diyor. <laughs> Böyle Jett'in bir sticker'ı var. Viper'ın var. Böyle bir roket var. Çaydanlık var. Ondan sonra anahtarlarımız var arkadaşlar. Pusula var. Ee, ondan sonra e, drop uçağı var. Bir tane bitki var. Çaydanlık var. Gemi var. O gayet güzel bak bunlar bu arada. Evet arkadaşlar, o zaman Battle Pass'imizi bitirelim. Köpekler varmış bu arada sonda da. Battle Pass'imizi bitirelim arkadaşlar. Ee, bir tane de yeni haritayla ilgili video var. Ona geçelim hemen. Bir de onu izleyelim. Ondan sonra da videomuzu kapatır gideriz arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Evet, hemen geçtik arkadaşlar. Bu arada e, Future'muş haritanın ismi. Resmi harita duyurusu diyor. Valorant'ın kendi sitesinden buldum arkadaşlar bu videoyu. Şimdi hemen hız kesmeden devam edelim. Böyle bir mermi var. Bu arkadaşlar Astra'nın Astra ile alakalı durmuyor mu sizce rengi? Ne bileyim, Astra'nın eldiveninde de aynı bu şekilde renk vardı. Ben e, ilk gördüğüm zaman bu videoyu Astra ile alakalı bir şey sandım ama değilmiş galiba. Neyse izleyelim.
İnanılmaz. Bu kadar küçük bir
Bu arada biraz sesini açayım da.
şeyin yarattığı bunca fırsat.
Burada parçalanıyor. Oy. Harita bu arada gerçekten çok değişik bir havası olacak haritanın.
Onurlu bir çaba içindeydiler.
Yarısı Skye'ın, yarısı da Breach'inmiş gibi duruyor arkadaşlar. Burası yeşillik, burası da demirlerle, paslarla dolu.
Fedakarlık kaçınılmazdı.
Burada bir anten var.
Ah, çok yazık.
Haritanın üstten görünümü de bu şekilde.
Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, yeni haritayı inceledik. Ee, ondan sonra yeni Battle Pass'i inceledik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma da abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Görüşmek üzere. Rahatta kalın.